Dikkat eksikliği olan birisi cinsellik esnasında nasıl düşünür? Bir fikri olan var mı? Ben söyleyeyim. Tamam, şu an zevk alıyorum. Zevk alacağım. Acaba o kapıyı açık mı bıraktık? Göbeğim kötü görünüyor mu acaba? Şu tavanda bir çatlak mı var ya? Dikkat eksikliği orgazm deneyimini ciddi manada etkileyebiliyor. Çünkü siz orgazm yaşayacağınız zaman sadece bedenen değil, zihnen de orada olmalısınız. Ama dikkat eksikliği olan beyin diyor ki, orgazm mı? Süper, bunu deneyebiliriz. Ama istersen önce dün yaşadığın utanç verici anıları hatırlayalım. Yani kişi kendini tam oraya bırakacağı anda hop aklı başka bir yere kayıveriyor. Konu sadece o da değil. Dikkat eksikliği olan bireylerin dopamin seviyesi daha düşük olabiliyor. Bunun sonucunda da cinsel istek azlığı ya da gecikmiş orgazm gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü bedenen orada olabilirsiniz ama aklınız o an ödemeniz gereken faturalarda. İlaç kullanımları durumlarında da orgazm ya da istek problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu herkes için geçerli olan bir yan etki değil. Özetle dikkat eksikliğim varsa neden böyleyim diye sormak yerine bu sorunu nasıl aşabilirim düşünmen lazım. İlişkilerinde de yatakta da. Eğer odaklanma problemi yaşıyorsan bir terapist ile çalışman iyi olur. Daha detaylı bilgi almak için bana ulaşabilirsiniz. Bu arada dikkat eksikliği diye belirttiğim durumun uzun hali dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, yani DEHB.